Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dördüncü bürhan, dördüncü delil. Ey muannid arkadaş, ey inatçı arkadaş, gel sana daha acibini, daha acayibini göstereceğim. Bak, bu memlekette bütün bu işler, bu şeyler değişti, değişiyor. Bir halette durmuyor, bir vaziyette durmuyor. Dikkat et ki bu gördüğümüz camit cisimler, cansız cisimler, hissiz kutular birer hakimi mutlak, mutlak bir hükümdar suretini aldılar. Adeta her bir şey bütün eşyaya hükmediyor. İşte bu yanımızdaki bu makineye bak. Haşiye 6, makine meyvedar ağaçlara işarettir, meyveli ağaçlara işarettir. Çünkü yüzer tezgahları, fabrikaları incecik dallarında taşıyor gibi hayretnüma hayret verici yaprakları, çiçekleri, meyveleri dokuyor, süslendiriyor, pişiriyor, bizlere uzatıyor. Halbuki çam ve katran gibi muhteşem ağaçlar kuru bir taşla tezgahını atmış, çalışıp duruyorlar. Güya emrediyor. İşte onun tezyinatına, süslenmelerine ve işlemesine lazım levazımat ve maddeler, lüzumlu şeyler ve maddeler uzak yerlerden koşup geliyorlar. İşte oraya bak, o şuursuz cisim güya bir işaret ediyor, en büyük bir cismi kendine hizmetkar ediyor, kendi işlerinde çalıştırıyor. Haşiye 7, <clears throat> hububata, yani tanelere, tohumlara, sineklerin tohumcuklarına işarettir. Mesela bir sinek bir kara ağacın yaprağında yumurtasını bırakır. Birden o koca kara ağaç yapraklarını o yumurtalara bir rahm-ı mader, bir anne rahmi, bir beşik ve bal gibi bir gıda ile dolu bir mahzene, depoya çeviriyor. Adeta o meyvesiz ağaç o surette ziruh, canlı meyveler veriyor. Daha başka şeylere bunlara kıyas et. Adeta her bir şey bütün bu alemdeki hilkatleri musahhar ediyor. Yani bütün bu alemdeki yaratılışları kendine itaat ettiriyor. Eğer o gizli zatı kabul etmezsen, bütün bu memleketteki taşında, toprağında, hayvanında, insana benzer mahluklarda o zatın bütün hünerlerini, sanatlarını, kemalatlarını, yani mükemmelliklerini birer birer o şeylere vereceksin. İşte aklın uzak gördüğü bir tek muciznüma zatın bedeline, bir tek muciznüma zatın bedeline, milyarlar onun gibi muciznüma hem birbirine zıt, hem birbirine misil, yani denk ve benzer, hem birbiri içinde bulunsun, bu intizam, düzen bozulmasın, ortalığı karıştırmasınlar. Halbuki bu koca memlekette iki parmak karışsa karıştırır. Çünkü bir köyde iki müdür, bir şehirde iki vali, bir memlekette iki padişah bulunsa karıştırır. Nerede kaldı hadsiz hakimi mutlak beraber bulunsun? Nerede kaldı hadsiz, sınırsız, mutlak hükümdar beraber bulunsun? Beşinci bürhan. Ey vesveseli arkadaş, gel, bu azim sarayın nakışlarına dikkat et. Bu büyük sarayın nakışlarına dikkat et. Ve bütün bu şehrin zinetlerine, süslerine bak. Ve bütün bu memleketin tanzimatını, düzenlemelerini gör. Ve bütün bu alemin sanatlarını tefekkür et, düşün.
İşte bak, eğer nihayetsiz mucizeleri, sınırsız mucizeleri ve hünerleri olan gizli bir zatın kalemi işlemezse, bu nakışları sair şuursuz sebeplere, kör tesadüfe, sağır tabiata verilse, o vakit ya bu memleketin her bir taşı, her bir otu öyle muciznüma nakkaş, öyle bir harikulade katip olması lazım gelir ki, bir harfte 1000 kitabı yazabilsin, bir nakışta milyonlar sanatı derc edebilsin, yani yerleştirebilsin. Çünkü bak bu taşlardaki nakşa, haşiye 8, taştan maksat şecere-i hilkatin yani yaratılış ağacının meyvesi olan insana ve kendi ağacının programını ve fihristesini taşıyan meyveye işarettir. Zira kaleme kudret alimin kitabı kebirinde ne yazmış ise, çünkü kudret kalemi alimin büyük kitabında ne yazmış ise icmalini, özetini mahiyet-i insaniyede yazmıştır. İnsanın mahiyetinde yazmıştır. Kalemi kader, kader kalemi dağ gibi bir ağaçta ne yazmış ise tırnak gibi meyvesinde dahi derc etmiştir, yerleştirmiştir. Her birisinde bütün sarayın nakışları var. Bütün şehrin tanzimat kanunları var, düzenleme kanunları var. Bütün memleketin teşkilat programları var. Şekillendirme programları var. Demek bu nakışları yapmak, bütün memleketi yapmak kadar harikadır. Öyleyse her bir nakış, her bir sanat o gizli zatın bir ilannamesidir, bir hatemidir, yani mührüdür. Madem bir harf katibini göstermeksizin olmaz, madem bir harf katibini göstermeksizin olmaz, sanatlı bir nakış, nakkaşını bildirmemek olmaz. Nasıl olur ki bir harfte koca bir kitabı yazan, bir nakışta 1000 nakşı nakşeden nakkaş, kendi kitabıyla ve nakşıyla bilinmesin. Altıncı bürhan, altıncı delil, gel bu geniş ovaya çıkacağız. Haşiye 9, ova, bahar ve yaz mevsiminde zeminin, yeryüzünün yüzüne işarettir. Zira çünkü yüz binler muhtelif mahlukatın, yüz binler çeşitli, birbirine farklı farklı mahlukatın taifeleri, grupları birbiri içinde beraber icat edilir. Ruh-i zeminde, yeryüzünde yazılır. Galatsız, yani yanlışsız, hatasız, kusursuz, kemal-i intizamla, mükemmel bir düzenlemeyle, düzenle, mükemmel bir düzenle değiştirilir. Binler sofrayı Rahman açılır, binler Rahman sofrası açılır, kaldırılır, taze taze gelir. Her bir ağaç birer tablacı, her bir bostan birer kazan hükmüne geçer. Bak, o kadar ünsiyet ettiğimiz ve yani o kadar alıştığımız, arkadaşlık kurduğumuz ve tanıdığımız çiçekli miçekli şeyler kayboldular. Muntazaman yerlerine ve mahiyetçe onlara benzer, özellik olarak onlara benzer, fakat suretçe ayrı başkaları geldiler. Adeta şu ova, dağlar birer sahife sayfa, yüz binlerle ayrı ayrı kitaplar içinde yazılıyor.
Adeta şu ova, dağlar birer sahife. Yüz binlerle ayrı ayrı kitaplar içinde yazılıyor. Hem hatasız, noksansız olarak yazılıyor. İşte bu işler 100 derece muhaldir ki, 100 derece imkansızdır ki kendi kendine olsun. Evet, nihayet derecede sanatlı, son derecede sanatlı, dikkatli, incelikli şu işler kendi kendine olmak 1000 derece muhaldir ki, imkansızdır ki kendilerinden ziyade sanatkarlarını gösteriyorlar. Hem bunları işleyici öyle muciznüma bir zattır ki hiçbir iş ona ağır gelmez. 1000 kitap yazmak bir harf kadar ona kolay gelir. Bununla beraber her tarafa bak ki hem öyle bir hikmetle her şeyi yerli yerine koyuyor ve öyle mükrimane, ikram edici bir şekilde herkese layık oldukları lütufları yapıyor. Hem öyle ihsanperverane, ihsan edici, ihsanı sever bir tarzda umumi, herkese her şeye yönelik perdeler ve kapılar açıyor ki herkesin arzularını tatmin ediyor. Hem öyle sehavetperverane, cömertçe bir şekilde sofralar kuruyor ki bütün bu memleketin halklarına, hayvanlarına, her bir taifesine, her bir grubuna has ve layık, belki her bir ferdine mahsus ismiyle ve resmiyle, belki her bir ferdine mahsus ismiyle ve resmiyle bir tablayı nimet, nimet tablası veriliyor. İşte dünyada bundan muhal bir şey var mı ki bu gördüğümüz işler içinde tesadüfi işler bulunsun veya abes ve faydasız olsun veya müteaddit eller karışsın veya birden fazla eller karışsın veya ustası her şeye muktedir olmasın, her şeye gücü yeten olmasın veya her şey ona musahhar olmasın, her şey ona itaat etmiş olmasın. İşte ey arkadaş, haddin varsa buna karşı bir bahane bul. Yedinci bürhan, yedinci delil. Ey arkadaş, gel şimdi bu cüz'iyatı bırakıp, bu küçük şeyleri bırakıp, saray şeklindeki bu acayip alemin eczalarının, parçalarının birbirine karşı olan vaziyetlerine dikkat edeceğiz. İşte bak, bu alemde o derece intizam ile külli işler yapılıyor, o derece düzen ile <clears throat> her şeye yönelik işler yapılıyor ve umumi inkılaplar oluyor ki, herkes her şeye yönelik inkılaplar, dönüşmeler oluyor ki, adeta bütün bu saraydaki mevcut taşlar, topraklar, ağaçlar, her bir şey birer faili muhtar gibi, yani tercihi olan, kendi iradesi olan bir fail gibi, iş yapıcı gibi bütün bu alemin nizamatı külliyesini, külli, her şeye yönelik düzenlerini gözetip ona göre tevfik hareket ediyor. Hareketinde muvaffak oluyor yani. Birbirinden en uzak şeyler birbirinin imdadına koşuyor. İşte bak, gaibden acip bir kafile çıkıp geliyor. Haşiye 10. Gaibden çıkıp gelen acayip kafile, umum hayvanatın, bütün hayvanatın, hayvanların erzakını, rızıklarını taşıyan nebatat ve eşcar, yani bitkiler ve ağaçlar kafileleridir.
Merkepleri ağaçlara, nebatlara, bitkilere, dağlara benzerler. Başlarında birer tablayı erzak taşıyorlar. Bir erzak tablası taşıyorlar. İşte bak, bu tarafta bekleyen muhtelif hayvanatın erzaklarını getiriyorlar. Bu tarafta bekleyen çeşitli hayvanların rızıklarını getiriyorlar. Hem de bak, bu kubbede o azim elektrik lambası, o büyük elektrik lambası, haşiye 11, yani o azim elektrik lambası güneşe işarettir. Onlara ışık verdiği gibi bütün taamlarını, yemeklerini, yiyeceklerini öyle güzel pişiriyor. Yalnız pişirilecek taamlar, yiyecekler bir desti gaybi tarafından, gaybi bir el tarafından birer ipe takılıp, yani dala, ona karşı tutuluyor. Haşiye 12, ip ve ipe takılan taam yiyecek ise ağacın ince dalları ve leziz meyveleridir, lezzetli meyveleridir. Bu tarafa da bak, bu biçare, çaresiz, zayıf, güçsüz, nahif, yani nazik, kuvvetsiz hayvancıklar, yavrular. Nasıl onların başı önünde latif gıda ile dolu, şirin ve hoş gıda ile dolu iki tulumbacık takılmış. Haşiye 13, iki tulumbacık ise validelerin memelerine işarettir. İki çeşme gibi yalnız o kuvvetsiz mahluk onu ağzına yapıştırması kafidir. Güçsüz, zayıf, nazik mahlukların rızıkları da memeler musluğuyla süt olarak yavrulara veriliyor. Yani elhasıl, dolayısıyla neticede bütün bu alemin bütün eşyası birbirine, içindeki bütün şeyler birbirine bakar gibi birbirine yardım eder, birbirini görür gibi birbirine el ele verir, birbirinin işini tekmil için, birbirinin işini tamamlama için birbirine omuz omuza veriyor, bel bele verip beraber çalışıyorlar. Her şey buna kıyas et, tadad ile bitmez, saymakla bitmez. İşte bütün bu haller 2 kere 2 4 eder derecesinde kat'i, yani kesin gösterir ki şu saray acibin ustasına, bu acayip, şu acayip alemin, şu acayip sarayın ustasına, yani şu garip alemin sahibine her şey musahhardır, itaat ettirilmiştir. Her şey onun hesabına çalışır. Her şey ona bir emirber nefer hükmündedir. Emir dinleyen asker hükmündedir. Her şey onun kuvvetiyle döner. Her şey onun emriyle hareket eder. Her şey onun hikmetiyle tanzim olur, düzenlenir. Her şey onun keremiyle, yani cömertliğiyle muavenet eder, yardımlaşır. Her şey onun merhametiyle başkasının imdadına koşar, yani koşturulur. Ey arkadaş, haddin varsa buna karşı bir söz söyle. Fazla sıkmamak için yine burada kalalım. Devamını inşallah bir sonraki videoda okumaya devam edeceğiz. Yine görüşmek üzere, hoşça kalın.